E-ticarete yeni başlayan ya da mevcutta satış yapıyorsa ürün yelpazesini genişletmek isteyen insanların en büyük sorusu ne satarım, toptancı nereden bulurum? En büyük soru işareti bu. Günümüzde Türkiye'de toptancı bulmak o kadar kolay değil. E, çok detaylı araştırmalar yapmak gerekiyor ve anlaşmalarımızın da çok iyi olması gerekiyor. Hal böyleyken yapmamız gereken aslında biraz araştırmak, biraz daha fazla detaya inmek. Ben bu bugün videoda size toptancıları nasıl bulacağız, üreticileri nasıl bulacağız, onlarla nasıl tanışacağız bunu anlatacağım. E, Türkiye'de toptancılardan randevu almak kolay değil. Onların kapısını çaldığınızda her zaman olumlu yanıt alamayabiliyorsunuz. E, çoğu zaman çok yüksek adetli üretim adetleri isteyebiliyorlar ve bir türlü anlaşmazlık olabiliyor. Dolayısıyla ben bu videoda toptancılara, üreticilere en kolay yoldan ulaşabilmenin yöntemini size bahsedeceğim. Eğer sıfırdan satışa başladıysanız, trendyol gibi bir platformda kendi markanıza satış yapmak istiyorsanız neye ihtiyacınız var? Önce bir ürüne ihtiyacınız var. O ürünü tedarik edecek bir üreticiye ya da toptancıya ihtiyacınız var. Ambalajcıya ihtiyacınız var ki bazı toptancılar, üreticiler ambalajları ve logo markalamaları kendileri yapabiliyor ya da sizi yönlendirebilecekleri mutlaka bir danışmanlık firması olabiliyor. Üretim, yani ambalaj üretim firması olabiliyor. Dolayısıyla kendi markanızı ürettiğiniz ürünlerde kendi ambalajınızda trendyol gibi bir, bir platformda satış yapabiliyorsunuz. Şimdi toptancı nasıl bulacağız? Ben bu konuda birazcık e, kafa patlattım, uğraştım. E, nasıl, ne yapabilirim acaba dedim. Sahaya inmek gerekiyor ama neler yapmak gerekiyor? Bu kadar fazla firma, firmayı bir arada nasıl buluruz diye düşündüm ve ekranda paylaştığım gibi birçok çözüm buldum. Ben bu çözümleri size şimdi göstereceğim. Hometex on yedi yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul Fuar Merkezi'nde ev tekstili sektöründeki lider firmaları ağırlıyor ve bu firmalarla bir fuar organizasyonu düzenliyor. Bu kadar çok firmayı bir arada bulmak, üreticiyi bir arada bulmak çok kolay değil. Bu fuar organizasyonunu kaçırmamak gerekiyor. Çünkü İthalatçı, ihracatçı, üretici, perakendeci, toptancı, zincir mağaza, tasarımcı, iç mimarlar, dekoratörler, e, otel, konaklama, hastane sektörlerinin karar me- mekanizması olan e, ve dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler bu global pazardaki etkinlikte buluşuyorlar. Bu kadar kişiyi bir arada bulmak gerçekten e, çok kolay değil. Bu fuarlar e, çok önemli bizim için. Ben bunu biraz araştırdım, Hometex fuarını, ki siz de şu an ekranda gördüğünüz gibi hometex nokta com nokta tr'den bunu araştırabilirsiniz. E, Hometex'in hangi firmalara davet ettiği, bu firmaların e, neler olduğunu çok detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir ön kayıt formu var. Bu ön kayıt formunu doldurduğunuz takdirde on yedi yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul Fuar Merkezi'nde buluşabiliyorsunuz. Peki bu kadar ev tekstili üretimi yapan firmayı bir arada bulmak bana ne avantaj sağlayacak? Ben ne yaparım? Eğer ev tekstili ürünleri üretmek istiyorsam, ürettirmek ve kendi markamla satmak istiyorsam bu fuara katılımcı formunu doldurur, katılırım. Daha sonra oradaki firmalarla tanışırım. O firmalara ne yapmak istediğimi anlatırım. Derim ki ben işte yastık kılıfı, nevresim takımı bunları satmak istiyorum kendi markamla. E, minimum adetleriniz nedir? Hepsiyle bir konuşurum. Sonuçta o firmalar Oraya bunun için gidiyor. Diğer e, sizin gibi satın almak isteyen insanlar, insanlarla buluşmak için gidiyor. Ticaret yapıcılarla buluşmak için gidiyor. Ve oraya katılan firmaların birçoğunun asıl heveslendiği ve asıl heyecanlandığı nokta toptan satış yapmak. Yani sizin gibi firmalara toptan satış yapmak. Dolayısıyla orada bulunup e, tüm firmalarla her şeyi çok net bir şekilde konuşabilirsiniz. Yani ben markamı, kendi markamı ürün ambalajlarına bastıracağım. İşte kendi logomu bastıracağım, kendi ambalajımı tasarlayacağım. İşte bunu Trendyol'da satacağım. E, işte üretim maliyetleri nedir? Ambalajı siz yapabiliyor musunuz? Ya da yönlendirebileceğiniz birileri var mı? Gibi çok kritik soruları fuar esnasında o firmalara sorabilirsiniz. Çok kolay, o kadar da zor değil. Şimdi ikinci bir etkinlik paylaşacağım sizinle. Ekranda görüyorsunuz iMode'un bir ayakkabı moda fuarı. Şimdi ayakkabı olmasının şöyle bir avantajı var. Ayakkabı biliyorsunuz çok satan bir üründür Trendyol'da. Ayakkabı kategorisi çok hareketlidir. Yaz kış bu ürünleri satabilirsiniz. Ve ayakkabı üretimi yaptırmak da Türkiye'de çok zordur. Gerçekten iyi üreticileri bulmanız gerekir. Ve iyi üreticinin kim olduğunu bilmeniz de çok mümkün değildir. Şimdi fuara katılan firmalar ve orada ürünlerini gerçek anlamda test edebileceğiniz, görebileceğiniz, dokunabileceğiniz, sahipleriyle ya da yöneticileriyle bir araya gelebileceğiniz ender alanlardır fuar alanları. Dolayısıyla bu iMode otuz Mart iki Nisan iki bin yirmi iki tarihinde böyle bir fuar düzenliyor. Şimdi burada bakın kimler katılıyor. Burada bir firma listesi var. Gördüğünüz gibi o kadar çok ayakkabı firması katılıyor ki dünyaca ünlü, yani ya da Türkiye'de çok ünlü olmuş ayakkabı markalarından tutun da hiç adını duymadığınız, belki de köşede bucakta üretim yapan, toptan üretim yapan ama kaliteli üreten ayakkabı firmalarını burada bulabilirsiniz. Burada gerçekten de firmaları aramanızı ben e, araştırmanızı öneriyorum. Araştırdıktan sonra katılım yapabilirsiniz tabii ki. Aşağı inin bitmiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı firma var. Oldukça fazla firma var. Şimdi bu e, listeyi tabii ki ben iMode'un web sayfasından ulaştım. Google'a iMode ayakkabı fuarı yazdığınız zaman e, ulaşabilirsiniz siz de. Bakın çocuk ayakkabıları satan, yani kategorilere bölmüş. Çocuk ayakkabıları satan firmalar, kadın ayakkabıları satanlar, erkek ayakkabıları satanlar diye e, kategorize etmiş. Bu da bir avantaj. Dolayısıyla e, hangi salonda, hangi standta, hangi firmanın olduğunu görüp bir plan yapıp, ki plan çok önemli, bir plan yapıp bu firmaları ziyaret edebilirsiniz. Benim önce, e, önerim şu: öncesinde bu firmaların web sayfalarına girin. Tek tek bakın, araştırın. Bu firmalar ne üretiyor? E, acaba toptan üretim yapabilir mi? İşte private label dediğimiz kendi markamla üretim yapabilir mi? Onlara bakabilirsiniz. Mesela spor ayakkabı diye ayırmış. O kadar uzun liste var ki şimdi sandalet, terlik, e, bak bak bitmiyor. <laughs> Saraciye var. E, ve burada bakın detaylı bilgiler de, yani üreticilerin detaylı bilgileri de var. Çok, evet, bayağı güzel bir içerik yapmışlar. Bunu inceleyin muhakkak. iMode, iMode'un web sayfasına girin Detaylı bir şekilde üreticileri, mesela Aslan Ayakkabı demiş. Rastgele şu an geldim. Mahmut Bey, Bağcılar'da kim, telefonu ne, web adresi ne, mail adresi ne, her şey önünüzde. O kadar kolay ki yani bu gerçekten şey gibi, altın madeni gibi aslında baktığınız zaman sadece şu forma ulaşıp şu ayakkabı firmalarıyla iletişime geçmek bile muazzam bence. Hani fuara katılmasanız bile en azından burada o firmalara ulaşabilirsiniz ama bence fuara katılın. Fuarın etkisi çok yüksek. Yani siz örnek veriyorum şu Ayaktaş ayakkabı firmasına, yani Bornova'da e, hizmet veren, satış yapan firmaya o fuar alanında ulaştınız ve orada onlarla el sıkıştınız, sohbet ettiniz, bir çayını kahvesini içtiniz. Ondan sonra telefonla iletişim kurduğunuzda daha sıcak iletişim kurarsınız. Çünkü bir yüz yüze tanıştığınız olmuş oldu ve üst düzey yöneticilerle tanışmış oldunuz. Bu size her türlü avantajı sağlayacak. Şimdi bir diğer fuar organizasyonu size göstermek istiyorum. Burada Karavan Expo yirmi iki diye bir fuar. Ee, çok ilginç bir fuar. Çorlu Tekirdağ'da doğada yaşam fuarı. Şimdi burada outdoor ürünler, avcılık ürünleri, doğa spor ürünleri, atçılık, balıkçılık, e, alternatif turizm, arazi araçları, e, spor ve outdoor giyim ile e, o ürünlerin aksesuarlarının içerdiği bir fuar olacak. Şimdi bu kategori yine Trendyol'da hareketli ve merak edilen bir kategori. E, rekabet diğer kategorilere göre biraz daha düşük. O yüzden bu kategoride satış yapmak bir avantaj getirebilir. Tabii bu tür firmalarla bir araya gelmek, onlarla e, iletişim kurmak yine çok zor, çok mümkün değil. Ama katılımcı firma profillerini incelerseniz eğer e, bur- burada e, iş yapabilirsiniz. Burada firmalarla tanışabilirsiniz. Bu da size avantaj sağlayacaktır. E, Google'a işte renkli fuar nokta com yazdığınız zaman zaten buraya ulaşıyorsunuz. Karavan Expo'ya ulaşıyorsunuz. E, on yedi yirmi bir Mayıs tarihinde düzenleniyor fuar. Buraya da gidebilirsiniz. Burada bir e, araştırma yapabilirsiniz. Katıldığınız zaman kazanımlarınız gerçekten çok büyük olacaktır. Ben bu konuda eminim. Fuarlar gerçekten faydalı. Diğer bir fuar e, Santek'in Yapı Dekorasyon, Ev Tekstili ve Mobilya Fuarı. Yine hareketli bir kategori Trendyol'da. E, bu fuara yine on sekiz yirmi iki Mayıs tarihlerinde katılabilirsiniz. E, daha önce yapılmış olan etkinliklerden fotoğrafları e, etkinliğin web sayfasından yani detay fuarcılık nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Gerçekten bakın hareketli e, fuarlar, gerçekten güzel fuarlar. E, burada yine birçok üreticiyle, birçok kişiyle tanışabilir, İşinizi büyütebilirsiniz. Gerçekten büyük bir fırsat olabilir. E, burada tabii fuarın e, nerede yapıldığı yazıyor. Batıkent, Isparta'da yapılıyor. E, evet, mesafeler biraz uzak olabilir. İstanbul'da oturuyorsanız, İstanbul'da yaşıyorsanız e, oraya gitmek tabii zor olabilir ama e, sonuçta işimizin parçası da birazcık sahada olmak, gezmek. Çünkü gezen insan kazanır. Bence faydalı olacaktır. E, buna ben de gitmeyi düşünüyorum bu arada. E, burada katılımcı portföyünü görebilirsiniz. Zemin kaplamaları, doğalgaz ürünleri, klima sistemleri, güneş enerji sistemleri güzel. E, banyo dolapları, duşakabin, e, kapı pencere sistemleri. Burada hemen firmanın iletişim bölümü var. İletişim formunu doldurarak ya da telefon açarak fuara nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz ki keza ben de aynı şekilde buraya başvuracağım.
Evet, gördüğünüz gibi e, fuarlar bizim işimizi büyütebilmemiz için çok iyi fırsat. Bunları çok iyi değerlendirmek lazım. Buralara katılmak lazım. Sahada olmak lazım ve bizim gibi bu işi yapan üretici firmalarla tanışmak lazım. Sonuçta biz satış yapıyoruz, biz ticaret yapıyoruz, biz onların ürünlerini satıyoruz. Kendi markamızı satmak istiyoruz. E, onlara, e, onların üretim sahasını geze, gezmek o kadar kolay olmayabilir ama onların yöneticileriyle tanışmak, el sıkışmak e, ve sohbet edip pazarlık yapmak fuar alanlarında çok mümkün ve birçok firma dediğim gibi fuar alanlarına yöneticilerini gönderiyor. Üst düzey yöneticilerle tanışıp daha iyi fiyatlar alabilirsiniz. Normalde telefon açıp fiyat almak istediğinizde ya da bir iş yaptırmak istediğinizde bu kadar yakın temas kuramayabilirsiniz ama fuarlar çok işinize iş katacaktır. Eğer bu içeriği beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ben bununla ilgili daha fazla paylaşım yapabilirim. Yine etkinlikleri sizinle paylaşabilirim. Siz de bu etkinliklere katılıp işinizi büyütmek için bir fırsat elde etmiş olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.